Parayla satın almış diyorsun adama.
Bir buna böyle konuşur.
Neyini parayla?
He.
Adam fikrini söylüyor. Neye itiraz ediyorsun?
Ha, ne
Niye itiraz ediyorsun?
Ya bırak bu herifin, cahil herifin biri ya.
Adam parayla sen nerede yaşıyorsunuz?
Yaşıyorum. İsviçre'de yaşıyorum.
İsviçre'de. Türkiye'ye bakınca İsviçre'den nasıl görüyorsunuz?
Bence burası daha güzel.
Şimdi buradaki insanlar da diyor ki biz yurt dışına gitmek istiyoruz. Bu konuda neden?
Hiç öyle düşünmesinler. Bence yanlış düşünüyorlar. En azından sosyal hayatınız var.
Hı hı.
Bizim orada sosyal hayatımız yoktur maalesef. Her şey monoton.
Hı hı. Hı hı.
İşten eve, evden işe. Ama burada daha güzel.
Hı hı.
Ben yani tekrar Türkiye'ye dönmek isterim açıkçası.
Dönmek için nasıl bir şartların oluşması lazım burada?
Ya en azından hani çocuklarımı iyi bir e, nasıl diyeyim, maddi olarak iyi olmasını temenni ederim.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa onun dışında zor birazcık. Burada da tabii yaşantı biraz zor ama yine de Türkiye gibisi yok.
Peki Türkiye'de yaşayan insanlar genelde yurt dışına gitmek istiyor. Siz de çevrenizde görürsünüz.
Evet, evet benim çok fazla.
Peki havalimanına falan inince kırmızı bir halıyla mı karşılıyorlar Türkleri?
Hayır, kesinlikle değil.
Ay, çok, çok pardon. Şöyle alabilir miyiz?
Tabii ki.
Koku geliyor da oradan. Ha, buyurun.
Kesinlikle değil.
Hı hı.
Hayır. Ya diyorum ya, orada da tabii ki zor, hani çok kolaymış gibi geliyor ama kesinlikle kolay değil.
Hı hı.
Çok zorluklar yaşıyorsun. Yani demin de dediğim gibi en başta monoton hayat yaşıyorsun.
Irkçılık var mı?
E, mutlaka ki. Tabii mesela şey, yani orada Ausländer deniyorsun yabancılar açısından. Sürekli hani böyle dışlanıyorsun, çocuklar okulda. Biz keza aynı şekilde.
Hı hı.
E, Almancan olmadığı müddetçe bir hiçsin.
Hı hı.
Yani.
Peki gençlerin Türkiye'de özellikle yurt dışına olan özentisini neden sizce kaynaklanıyor?
Ya ben sadece buradakilerinin özentisini maddiyata bağlıyorum.
Maddiyat.
Hani şimdi şöyle bir şey, İsviçre'den buraya parayı bozdurduğun zaman bir nevi biraz fazla oluyor. İnsanlar da burada siz harcadıkça onlara da lüks hayat yaşamış gibi geliyorsa ama kesinlikle öyle bir şey değil. Dönüşte çünkü onun zorluklarını çekiyorsun.
Peki Türkiye'deki çalışma şartlarıyla Avrupa'daki çalışma şartlarını kıyasladığınızda arada fark var mı?
Mutlaka ki vardır.
Mesela? Yani daha mı zor? Burası mı daha kolay?
Bence orası daha zor.
Daha zor.
Tabii ki daha zor.
Neden? Burada kıyasladığımızda mesela pek çok kişi iş yok diyor mesela.
Ya iş yok diyor ama şimdi aslında orada da artık e, çok fazla iş imkanı yoktur. Mesela benim oğlum şimdi e, ler arıyor. Yani burada ne oluyor? Staj gibi bir şey ama bulamıyor.
Orada da yok.
Evet, bulamıyor. Çok
Peki aylık giderleriniz son bir yıl içerisinde pandemiyle beraber arttı mı Avrupa'da?
hayır, çok artmadı.
Masraflara arttı.
Fazlalaştı. Yani giderler tabii ki fazlalaştı.
Kira ne kadar? Mesela şimdi bir örnek verelim. Bir aile ya da bir çalışanın sizin mesela aylık geliriniz ne kadar İsviçre frangı?
Ya benim şu an mesela sadece ev kiram bin dört yüz frank.
bin dört ne kadar geliriniz var peki?
E, beş bin.
beş bin.
beş bin frank. Yani bu beş bin frankın en fazla yani üç bin beş yüzü gidiyor.
Başka ne gide- gidiyor?
Tabii ki.
Peki başka giderleriniz neler? Mesela sigorta, sağlık sigortası ne kadar ödüyorsunuz?
Tabii Krankenkassamız, sağlık sigortamız ayda bin beş yüz ödüyoruz.
bin beş yüz.
Tabii ki.
Yurt dışında yaşamak ister misiniz?
Şu anda. Yok, yok.
Neden?
Ben çok milliyetçi bir kadınım. Kesinlikle Türkiye.
Milliyetçisiniz.
Türkiye Cumhuriyeti.
Hı hı.
Kesinlikle.
Peki Türkiye'de yaşayan insanların çoğu mesela yurt dışında yaşamak istiyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsun? Gençler özellikle.
Gençlerin böyle düşünmesi çok e, yazık olan bir şey.
Neden?
Neden? Türkiye'nin bu şartlara gelmiş olması büyük etken buna.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'nin bu şartlara gelmiş olmasının etkeninde olduğu için Avrupa'ya e, özenti içindeler çocuklarımız, gençlerimiz.
Hı hı.
Benim de çocuğum var, benim de çocuklarım öyle düşünüyor. Ama çok yanlış. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde doğmuş ve Türkiye Cumhuriyeti'ni daha güzel hallere getirebilmek için yaşamamız lazım.
Peki yurt dışına gitmelerinde ne tür bir sakınca görüyorsunuz?
Ya sakınca şöyle, sakınca olduğu için değil. Ama özümüz neyse, kendimiz neyse o şekilde yaşamak daha güzeldir.
Hı hı.
Biz Avrupa'ya bağımlı kalıp da çocuklarımızın başka nesillerle, başka fikirlerle, Avrupa'ya hayatın düşüncesiyle büyümesine hiç gerek yok ki.
Hı hı.
Sadece gezmek, tozmak, görmek, bilmek, öğrenmek, bunlar evet.
Ekonomik şartları nasıl görüyorsunuz hanımefendi? Hı hı.
Bunlar free, özgürce.
Hı hı.
En güzel şey. Dünyayı bile gezmek çok güzel bir şey. Ama biz Türkiye Cumhuriyeti'ndeyiz.
Hı hı.
Türk olarak yaşamak lazım.
Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz?
Ekonomi sıfır.
Burayı mı?
Sıfır. Evet, Türkiye şartları şu anda sıfır. Ama halkımız bunu bu hale getiriyor. Bu da bir gerçek.
Yani ekonomik kaygılardan dolayı olabilir. Halkımız derken
Herkes biz bireysel
fırsatçılık var mı Türkiye'de? Özellikle bu fiyatlar konusunda.
var. Her türlü var. Her türlü var.
Her türlü var. Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Amca merhaba, emekli misin?
Emekliyim.
Ne kadar maaş?
Allah bereket versin. Söylemeye gerek yok. Bayağı var.
Nasıl? Bayağı var. Nasıl buluyorsun ekonomiyi?
Ekonomi e, dış devletlere bakınca çok iyi.
Çok iyi. Almanya'ya, Fransa'ya göre Türkiye daha mı iyi?
Evet. Aynen öyle.
Or
Almanya'da çalışan bizim akrabalar var. Biz diyorlar tekrar Türkiye'ye döneceğiz. Kışı geçiremiyoruz zor diyorlar. Efendim doğalgaz yok. Soba kurmaya başladık diyorlar.
Hı hı.
Durum bundan ibaret diyor.
Peki. Ee, Türkiye'de gençler genelde yurt dışına gitmek istiyorlar. Onlara ne diyorsun?
Şimdi onların kabahati bizim e, kendimizde kabahat. Neden?
Hı.
Evlat Türklüğün, Müslümanlığı iyice aşılayamadık. Onun için dışarılardan efendim kendine göre bir şey arıyor.
Hı.
Yani mesele burada. Sen Türk oğlu Türksün. Efendim senin dinin ne olduğunu biliyorsun ama tam bilmiyor.
Hı.
Ana, ana babada da kabahat var. Neden kabahat var? Onlar da çoluk çocuk para kazansın, tahsil yapsın. Efendim ne olursa olsun hesabı var.
Hı.
Onun en büyük kabahati bizlerde.
Hı.
Ana baba olarak da. Çünkü bizi atamızın yetiştirdiği gibi biz onları yetiştirmiyoruz. Büyük kabahat orada.
Anladım. Bir eğitim sorunu var diyorsun.
Evet, aynen öyle.
Hanımefendi siz yurt dışında yaşamak ister misiniz?
Ben istemem Türkiye varken.
Neden?
Ya bilmem yani hani e, yurt dışı benim için açıcı değil yani.
Açıcı değil.
Türkiye güzel. Yani yaşa, yaşadıktan sonra bir hele Müslüman olaraktan yani Türkiye'nin her tarafını gezmek çok güzel bir duygu. Hele camilere. Yani e, Türkiye'nin varsa herkesin şeysi bütçesi Türkiye'nin her tarafını gezsinler.
Hı hı.
Yani yurt dışına gitmek istemem. Ha, sadece gitmek istediğim yer yani Arabistan, hani Kabe'yi görmek.
İnşallah.
Hac, yani ha vazifemi yapmak. Sadece tek isteğim, tek dileğim o.
Peki mesela gençlerimizin çoğu yurt dışına gitmek istiyor. Ee, Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya ben onlar bence bilinçsiz şekilde hani gitseler e, yani geri geleceklerinden Türkiye'nin değerini daha çok anlayacaklarından eminim yani. Yani şu anda bilmiyorlar onlar neyin ne olduğunu.
Geçiminiz nasıl?
Ben öğrenciyim.
Ne kadar geliriniz var aylık?
Aylık yani harçlıklarımla ya da kendim part-time çalışırsam öyle.
Peki Türkiye'nin ekonomisini nasıl görüyorsunuz?
Yani ekonomi şu an çok iyi değil açıkçası.
Hı. Yurt dışında yaşamak ister misiniz?
Hayır, istemem. Ben kendi ülkemden gayet memnunum.
Neden?
Doğduğum, büyüdüğüm yeri e, şu an e, iyi yönetim değilse yani s- e, her şeyden kaynaklı değil yani genel olarak yönetimde bir sıkıntı var. İnsanlar iş beğenmiyor. İş yok diyorlar. İş çıkınca da beğenip çalışmıyorlar. Açıkçası benim de yaşıtım bir sürü insan var. Bir sürü iş var. İş beğenmemekle e, ülkeyi kötülemek bir değil yani. Burada yaşayan konuşsun. Gelip Almanya'daki vatandaş orada benim kurulu düzenim var deyip konuşmasın yani.
Niye?
Burada yaşayan insan konuşsun.
Onlar da biliyorlar ama burayı. Yani, yani onlar da bizim vatandaşımız.
Tamam, onlar biliyor madem. Tamam ama oradan konuşmak kolay. Orada çalışıyorlar. Madem bu kadar rahatsızlarsa gelsinler bir de buradan burada yaşayıp burada konuşsunlar yani.
Siz şey diyorsunuz ya, rahat burası, çalışmak isteyene e, iş var diyorsunuz.
Evet.
Peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız e, buraya geldiklerinde diyor ki biz ne iş yapacağız diyor. Orada kurul düzeni, yani bunda ne absürt olan ne?
Kurulu düzenim var. Herkes, hayır herkes kurulu düzenim var, kurulu düzenim var deyip gidiyor. O zaman ülkede kimse kalmasın. Herkes Almanya'ya gitsin. Kendi ülkesine kimse sahip çıkmasın yani. Sen tutmazsan, ben tutmazsam ülkemi ileride ülkenin hali ne olacak?
Lüks mü yaşıyoruz?
Lüks yaşadığımız söylenemez. Şu an hani herkes çok lüks yaşamıyor ama şu an bir çaya bile çok lüks diyorlar. Dışarıda bir çay içmeye bile lüks diyorlar. Bu lüks değil aslında.
Fiyatından dolayı diyorlar olabilirler mi?
Evet, aynen aynen. Fiyatından dolayı bence hani ekonominin gerçekten düzelmesi lazım. Bundan bir beş altı yıl önce gayet güzeldi. Alım gücü, asgari ücret düşüktü ama alım gücümüz çok yüksekti. Şu an asgari ücret sekiz bin beş yüz ama alım gücümüz yok yani. Sıkıntı burada. Fiyatın artması gerekmiyor. Maaş artmayıp ekonominin düzelmesi gerekiyor.
Şimdi yurt dışında yaşayanların orada şunu mu söylüyorsunuz? Tuzu kuru, burada ahkam mı kesiyorlar gibi durum.
Evet, ben öyle düşünüyorum. Oradan geliyorlar buraya tatile, bozduruyorlar, paraları iki katına çıkıyor. Burada istediğini de alıyorlar. Gelip buradakilere ahkam kesiyorlar.